Tarih on dokuz Mayıs iki bin dört. Yer Kuzey Irak. Kahraman Albay Aziz Ergen bu olayı şöyle anlatıyor. dört Temmuz iki bin üçte Süleymaniye'de A B D'li askerler on bir Türk askerimizi esir alarak başlarına çuval geçirmiş ve daha sonra serbest bırakmışlardı. Olaydan tam sekiz ay sonra yine Süleymaniye'de olduğu gibi bir A B D'li albay elli altmış peşmerge yirmi otuz P K K'lı ile beraber Kuzey Irak bölgesinde emrimde görevli bir jandarma timimizi esir alıp başlarına çuval geçirerek götürmeye çalışıyorlardı. Derhal yanımda harekat subayım Doğan Binbaşı ile birlikte akşam karanlığı çökmeden Kuzey Irak topraklarındaki jandarma timimize ulaşmıştım. Karşıdan gelen grup ile karşı karşıya geldik. A B D'li albay ve yanındaki korumaları olan beş C I A peşmergesini esir aldık. Üzerlerinde silah ve patlayıcılar çıktığı için soyunduruldular. Yanımdaki rahmetli harekat subayım ile birlikte Amerikalı albayı beş saat sorguladık. Peşmergeleri ise üst teğmen ve korucularımız sorguladı. Genelkurmay'da Türk masası, A B D masası ve Irak masası toplantıya çağrıldı. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Aytaç Yalman, A B D'li albayın uydu telefonundan kendisini aramamızı istedi. Kendisini arar aramaz A B D'li albayı esir aldığım için fırça yedim. Telefonu A B D'li albaya vermemi istiyordu. Verdiğimde yavrum Martin iyi misin? Sende bir şey var mı yavrum? Biz hiç Irak toprağına girer miyiz? Yanlış anlaşılma var dedi. A B D'li albayı serbest bırakmamızı söylerken uydu telefonunun şarjı bitti. İkinci Ordu Komutanı Fevzi Türkeri devreye girerek derhal A B D'li albayı serbest bırakmamızı istiyordu. Serbest bırakmadık. Sorgulamayı sürdürdük. A B D'li albay titreyince üşüdüğünü söyledi. Bir battaniye gönderttim. Köy korucuları C I A peşmergelerini tekmeleyince müdahale ettim. Çünkü onlar elimizde esirdi. Rahmetli Doğan Binbaşım bir taraftan çuvalları hazırlıyordu. Asıl düşüncemiz bunları çuvalların içerisinde erzak katırlarımızın sırtında Türkiye'ye getirmekti. Tümen komutanım hariç üst kademeden büyük bir baskı yaşıyorduk. Derhal serbest bırakınız şeklinde. Yine bıraktırmadım gece yirmi dört sıfıra kadar. Emperyalizm ensesinde Türk askerinin soğuk namlusunu hissetti. Meğer sorguladığımız A B D'li Albay Martin, Harp Akademilerinde Orgeneral Aytaç Yalman'ın öğrencisi çıkmasın mı? Olayın bütün bilgileri, krokileri, resimleri, telsiz konuşmaları en üst komutanlıklara gönderildi. Esir alınan A B D'li subay olduğu için şahsıma önerilen harekat şerit rozetlerini üst makamlar onaylamadı. İkinci Ordu Komutanı Fevzi Türkeri bulunduğum alaya gelerek "Sen niçin yakaladın o albayı? Onlar bizim dostumuz" diyerek fırça attı. Komutanım, müdahale etmeseydim Süleymaniye'deki askerlerimizi başlarına çuval geçirtip götüreceklerdi dedim.
O yıl terfi edemediğim için ayrılmayı düşündüm. Ancak tümen komutanım beni karargaha kurmay başkanlığına teklif etti. Oraya geçtim. Ertesi yıl görevimizi yine yaptık. Ama hedefe oturtulmuştuk. Terfi ettirilmedim. İstifaya zorlamak için bir gecede özel bir şube kurup Ankara'ya tayinimi çıkarttılar. Dilekçemi verip ayrıldıktan hemen sonra Şemdinli iddianamesine sokulup otuz yedi subay ile birlikte yargılandım. Kahramanlarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Hoşça kalın.